Yemek sektöründe şahane bir işletmeyle beraberiz şu anda. Turgut Bey ile beraberiz. Turgut Bey, bize birazcık kendinizden bahseder misiniz? Biraz kuruluş hikayemizden bahsedelim.
Tabii. İsmim Turgut Berber. Buralıyım. Gümüşdereliyim. Selanik göçmeniyiz biz. Sektörde, yemek sektöründe yeniyiz. Yeni olmamızla beraber iki şube beraber açtık. Pide, lahmacun ve serpme kahvaltı olarak restorantımızı açtık. İşletmemiz yeni. Yaklaşık 2 ay oldu. 3. ayımıza giriyoruz. Ben yaklaşık 13 yıldır yurt dışında tarım sektörüyle ilgileniyorum. Sudan'da tarım işletmelerim var. Burada bu açığı görünce restoran açığı vardı. Bu sektöre değerlendirmek istedim ve olumlu sonuçlar alıyoruz.
Değerlendirmek istediniz.
Herkes çok memnun. Kahvaltımız da muhteşem, yemeklerimiz muhteşem. Bu şekilde.
Peki aslında burası yeni bir işletme. Fakat Turgut Bey'in çok farklı projeleri de var. Kendisi farklı inşaat sektörlerine de giriş yapmış sanırım. Onlardan da biraz bahsederseniz sonra buraya giriş yapalım tekrar.
Evet. Evet, inşaat olarak firmamız zaten tarım ve inşaat. İnşaat olarak tiny house yapıyoruz. Malumunuz bilinen yürüyen evler diye geçiyor. Tarım olarak da Sudan'daki ürettiğimiz susam, pamuk ve hayvan yemini Dubai, Katar ve Türkiye'ye getiriyoruz.
Yani aslında yurt dışına da açıldı.
Tabii yurt dışında da 13 yıldır şirketimiz yurt dışında da faaliyet gösteriyor. Sudan ağırlıklı ve Afrika'nın birçok ülkesine de tarım aletleri satıyoruz. Şu an yeni bir işletme yapıyoruz zaten burada yine. 1350 metrekare kapalı alanda susam işletme tesisi kuracağız. Sudan'da ürettiğimiz susamları burada işleyeceğiz, paketleyeceğiz ve piyasaya sunacağız.
Turgut Bey'in ileri seviyede Arapçası da var bu arada. Çünkü kendisi dünyayı geziyor sanırım.
Evet. Evet, Afrika'nın birçok ülkesine gidiyoruz. Dünyaya da gidiyoruz. Arap ülkelerinin hepsine gittim.
Harika, gerçekten çok güzel. Peki bu işletmeye dönecek olursak, çok güzel büyük bir alanımız var. Bu alanda farklı faaliyetler de gerçekleştiriyormuşsunuz, organizasyonlar yapıyormuşsunuz. Ne gibi organizasyonlar düzenleniyor?
Evet, onlardan da bahsedeyim. Yaklaşık 300 metrekare bahçesi var. 300 metrekare kapalı alan ve arka bahçede de 350 metrekare organizasyon için düğün, nişan, yani daha küçük çaplı butik, doğum günü partileri, işte nişan, kız isteme gibi organizasyonları, toplu yemek organizasyonları yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Turgut Bey, burada bizi, ekibimizi ağırladığınız için.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Bizler de farklı lokasyonlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.